Hoş geldin amca.
Hoş bulduk. Güzel kızım. Kusuruma bakmadın değil mi?
Ha, rica ederim.
Önceden randevum vardı yabancılarla.
Gittiğiniz restoranın önünde gördüm arabayı. Rıza oturmuş seni bekliyordu.
Öyle mi?
Hı?
Nasılsın hayatım?
İyiyim, hoş geldin.
Ee? Ne yaptınız bakalım?
Baba biz Meltem'le bir karar aldık.
Yani annem ve babamla daha paylaşmadım ama konuştuk işte.
Yazı beklemeden evlenelim diyoruz.
Hmm, ne güzel bir haber bu.
Evlenir evlenmez de köpek alacaklar.
Perihan, ne güzel şeyler duyuyorum.
<laughs> Öyle ya. Ama önce Ender Hanımlarla konuşmamız gerekiyor. Emrivaki gibi olmasın.
Mart'ta evlenelim. Ne çok erken ne çok geç.
<laughs> Benim için hava hoş.
E oğlum senin askerlik işi ne olacak?
Bak o da var.
E yüksek lisansta kaydım var oğlum. Tecilliyim yani.
Ha tamam o zaman.
Ha baba.
Ee, önümüzdeki hafta ya Turaner Beyleri bize davet ederiz ya da biz kalkar gideriz. Ee, konuşuruz tabii. <laughs> Güzel şeyler bunlar.
Yalnız babam pazartesi seçim bölgesinde olacak. Hastane ve okul açılışı varmış. Yani hafta sonu Ankara'da olamayabilirler.
Hmm.
Ben izninizi rica edeceğim. Sabahtan beri müthiş bir baş ağrım var.
Biz de kalkacağız zaten.
İyi geceler.
Hayatım hasta olma sakın.
Peki olmam. Siz keyfinize bakın. Yarın sabah kahvaltıda görüşürüz.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Birazdan geliyorum aşkım.
Keyfine bak.
E o zaman ben de kaçayım.
Ee hani biz de gelecektin?
Daha sonra ya erken yatmam lazım. Belgin Hanım'la hazırlık yapacağız da sunum yapmak için amcama.
İyi. Ben de erken geleceğim zaten.
Sen daha burada mısın canım?
Pazara kadar buradayım.
E, yine karşılaşırız o zaman. Hadi. Tekrar hoş geldin.
Güzel. Perihan anne evlilik lafını duyunca başına ağrılar girdi.
Aa, ne münasebet o e, soğuk aldı kesin. Yarına bir şey kalmaz.
Vural'ın kalacağı yerler için bir karar verdiniz mi?
Hı hı.
E o kadar resimli e-mail attım size, bakmadınız mı?
Vural bir şey göstermedi.
Hep evdeydi diyorsun. Ne yaptı bütün gün?
Odasından çıkmadı.
Bu çocuk hasta eder insanı.
Bırak üstüne gitme. Gündüz atıştık zaten biraz. Şimdi beni cezalandırmak için yemeğe gelmiyor.
Şurada gitmesine kaç gün kaldı? Bir an önce kendini toparlaması lazım. Vural! Vural! Leman! Leman koş! Leman!
Ne oldu? Ne oldu Allah'ım, ne oldu?
Vural! Vural oğlum! Vural oğlum! Kendine gel Vural!
Vural!
Alkol komasına girmiş bu.
Emin misin?
Vural! Vural!
Nefes alıyor mu?
<laughs> Alıyor. Hay Allah'ım! Sabahtan beri mi işte bu? Tut şunu, tut, tut!
Dur, dur bir ambulans çağıralım.
Vural oğlum! Hadi kendine gel yavrum! Vural!
Gazetedeki haberi Galip Usta mı çıkartmıştı?
Çıkardı da ne oldu ki sanki? Hemen toplattılar. Tekzip üstüne tekzip.
Neredeyse büyük gazetelerde çıkacakmış haber.
Keşke bir çıksaydı da ortalık bir karışıverseydi.
Ama yalan haber durdurdular.
Hala yalan haber diyorsun. Yani hala koruyorsun şu adamı.
Benim kimseyi falan koruduğum yok ya. Başladın yine.
Yani hiç umut etme diyorsun. Ha? Tek başına bu pisliğin içindeyim diyorsun. Öyle mi? Yapma ne olur. İnanmak istemiyorum buna. Ben yapmadım. O yalancıların işi de bana. Ne olur benim bunu duymaya ihtiyacım var. Ben yapmadım de.
Senin yapabileceğine inanmıyorum. Mutlaka başka bir şey var bu işin içinde. Oğlum, bak sen susuyorsun. Fatmagül susuyor. Ha, nasıl kandırdılar sizi? Bak, eğer senin bir suçun yoksa ve bir şeylerden korkuyorsan ben de tek başıma mücadele edebilirim. Hepsinin hakkından gelirim.
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum.
Öyleyse ne?
O kız...
O kız ne?
O kıza çok büyük kötülük ettim ben.
Kabul ediyorsun demek.
Hiç affetmeyeceğim kendimi, hiç.
Affetme de zaten. Fatmagül de seni hiç affetmeyecek. Ben de seni hiç affetmeyeceğim. Sen hayatın boyunca bu vicdan azabıyla yaşayacaksın.
Abla ben gideceğim buralardan. Sen eve dön. Ben de onları bir yere yerleştirip basar giderim.
Eve mi döneyim? Hangi eve? Ev mi bıraktın arkamda gidecek? Herkesin ebeninesiydim, baş düşmanları oldum şimdi. Herkes kızının torununun elini tutup çekiyorlar ben geçerken. Yaralarını bile emanet etmiyorlar artık bana. Üstüme yürüdüler biliyor musun? Defol git buradan dediler. Senin yerine beni linç edeceklerdi. Ha? Millet beni başında tac ederken taşa tutmaya çalıştılar. Haberin var mı? Ben gidecekmişim. Ben eve dönecekmişim, sen de gidecekmişsin buradan. Ardında gidilecek ev mi bıraktın sen? Hiçbir yere gitmeyeceğim, anladın mı? Ha? Sen de bir yere gitmeyeceksin. Duyuyor musun beni? Hiçbir yere. O kıza borçlusun. Bana borçlusun. O kızın hayatından sen sorumlusun.
Mukaddes. Yapma gözünü seveyim. Çok ayıp, çok.
Fatmagül'e sahip çıktığını gözümle göreceğim. Hiçbir yere gitmek yok. Duydun mu beni? Duyuyor musun beni? Söz ver. Kaçıp gitmeyeceksin. Sorumluluklarını yerine getireceksin. Ben de buradayım. Gözümle göreceğim.
Mukaddes.
Ben de bundan sonra bunun için yaşayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.